Merhaba sevgili arkadaşlar. 10 Haziran Cumartesi Ankara koşu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Ankara'da 8 koşulu yarış heyecanı olacak. Ben kısaca kendi tuttuğum safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İkinci koşu ile birlikte başlayacak olan yedili plasenin ilk ayağında 4 ve yukarı Arapların 2400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta yedili plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Eray Çizik'le piste çıkacak olan 3 numaralı Kanarhan isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün 3. koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise 4 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan 7 numaralı Last Best isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Görkem Özçelik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Like the Stars isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 1 numaralı Compiler isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise 4 yaşlı Arapların 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 6 numaralı Hercai isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan 5 numaralı Prenses D isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Eray Çizik'le piste çıkacak olan 1 numaralı Altın Eken ve Gökhan Kocakale piste çıkacak olan 10 numaralı Eperven isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 4 yaşlı Arapların 1900 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan 1 numaralı Can Caner isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 3 numaralı Derya Ateşi isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 9 numaralı Tanışık isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan 6 numaralı Captain's K isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı İngilizlerin 2200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Eray Çizik'le piste çıkacak olan 4 numaralı Sharp Glass isimli safkanı vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan 7 numaralı Matsukaze isimli safkanı vereceğim arkadaşlar. Günün 8. ve son yarışına geldiğimizde ise 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan 13 numaralı Queen Kıymet isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 8 numaralı Singular versiyonu isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mert Gökalp Arslan'la piste çıkacak olan 7 numaralı Silver Pilot isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Ankara koşu tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.